<clears throat> Oy kalabalık abi Venom. Silah silah verdin mi silahı?
Bayağı var.
Sıkarım oğlum o ne?
Oğlum,
Lan nasıl ölmen ki o?
Hı?
Ölmen mi? Türkçe işinden geçtim.
E, Beko bir sıkıntı var.
E sıkıntı ne?
Silahım yok.
<laughs> Silah yok. Attım buraya. Attım lan.
Oğlum onu bir <laughs> sen böyle.
Attım attım attım. Lan attım attım.
Öyle ölüyorum.
I got supplies.
Alma alma.
Ne?
Eh, alma alma istemiyorum. Ne ya, ne ölmesi kardeşim, niye öldün ki sen? Bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Giriş yapmayı unutmuş olabilirim ama adam önümde. Tamam.
Marked a location.
Abi sen aha.
Oo, iyi.
Habibi. Kanka burada ben Habibileri öldürdüm.
Kanki bir silah yok mu artık?
<laughs> Var var o çocuğun. Oy. O çocuğun lootunda vardı da o çocuğun lootunu bulabilirsen tabi. Silah var da mermi yok.
Ya oğlum bir silah ver bana.
Sende o da yok.
Silahım yok.
Tamam böyle.
Adama bak Uzi ile geziyor. Ay D P Scar'la geziyor.
Ne sandın lan? Aa,
Allah kanka hiçbir şey bekleme.
bitti kanka. Abi canım gözükmüyor kanka.
Hangi loot yok mu? Çalamadım ya, oynamıyorum.
Ne çalmadın lan? Kanka canım gözükmüyor. Vallahi canım gözükmüyor.
Setini çaldım.
Bu arada arkadaşlar yeni setimi beğenenler bu videoyu da beğendi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Yeni babam çıkarttı bu arada.
Hmm, bize gelirse yirmi gümüş var şöyle. Bari şöyle iki yüz falan versin.
Şansımı yiyeyim.
E, peki ya buralardan olmasına ne demeli?
Ne?
Ya kardeşim niye anlamıyorsun? Dri dri.
<laughs> Dri.
Dri. Beko bana bir <clears throat> nasıl? <clears throat>
Sana ne <clears throat> ne yollayayım? Rün.
Yok lan.
Al yollayalım. Bu arada arkadaşlar bu sandık var biliyorsunuz ki unicorn sandığı. Yani ben onun ismini artık ismi asmını ismini unicorn yaptım. Bu araç da çıktı. Gayet başarılı bu araç da bu arada.
Arkadaşlar Beko on bin ucu alacak.
Bu arada arkadaşlar ben de bu videoyu ya bir rekor artık kıralım ya. üç yüz like bekliyorum. Yaparsınız. Sizlere tabii ki de sonsuz güvenim var.
Para yağmur istiyorum buraya. Para yağmur istiyorum.
Yok mu? <laughs> Yok mu buraya bir sıfır araba atacak? Tamam adam var, vur vur.
Adam eşhedü en la ilahe illallah.
Uzi.
Marked a location.
Uzi. Korktum lan.
Allah belanı vermesin. Hop ne yapıyorsun?
Korktum lan.
Korktum kanka. Kanka burada ne oluyor? Helal. Habibi. Oradan adam geliyor.
E, kör oldum.
Fark ettim.
Kör oldum.
Adam burada. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yat aşağı Arabik. Hop da burada. Uy vuracağım. <laughs> Kanka hala adam var.
Oy bota yat.
O aşağı bir şey bastık bastık gel gel.
Marked a location.
Bekle. Helal. Bekle bekle. Yat aşağı. Aynen çık. <laughs> Çok zekisin. Düşme bekle. Olmuyor ki ama. Ah. Allah. Çok zekiyiz ya.
Yok ben gidiyorum ya.
M iki yüz M K, M iki yüz M K.
Hadi deşleri en son söyleyeyim.
<laughs>
Hızlı bak. Yok.
Uf be adama bir yedi. iki. üç daha yedi kanka.
Hmm.
beş yedi kanka. on yedi kanka. Manyağım lan ben.
Ya yok. Ben
<laughs> Pochinki'ye bas Pochinki.
yani bu oyunu ciddi
Pochinki'ye de bir girişimiz olsun ama girişimiz olmaz. Sağdan git, sağdan sağdan git git sağdan sağdan lan yoldan lan yoldan lan lan rün var rün.
Watch out!
Hocam buralarda bir sıkıntı kokusu alıyorum ben. Oo hop hop ah. Adamları gördüm ha.
Gördüm gördüm gördüm.
Marked a location.
Çok güzel yer buldum ama.
Kaçma, kaçtı kanka.
Oy, burada.
Marked a location.
Attık mı? Yok, atmadık oraya kafayı.
Ya bir bekleyin abi, İnsan saygı.
Vurdum bir.
Nerede kanki?
Burada.
Marked a location.
Burada vurdum.
Oğlum ben niye göremiyorum adam?
Kanka otoki araç atılabilir.
Kanki arabaya.
Araç var mı ki burada? Ha var. Okey.
Of, atmıyor kanki.
Adam sana vurdu lan. <coughs> Sen bak kardeşim, ben de bir mermi yedim geldim.
Kanki ben tam nereye alacağımızı bilmiyorum sen
Mal mısın?
ya diyorum ya evet. Aa.
Marked a location.
At aşağı bebeğim. Tamam bak şurada.
Marked a location.
Hocam bekle bekle bekle.
Ya senin de içinden geçeceğim arka, bekle beni. Hepinizin içinden geçeceğim, bekleyin. Aa. Helal lan sana, çok iyi.
Oy Ahmet ise.
Uy, işte bu çok güzeldi arkadaşlar.
Ne çok güzeldi.
Çok güzel vuruş yaptım la. Yani çocuklara ben fazla kıl oldum la. Şurada bekleyebilir miyiz?
Buraya alalım.
Watch out!
Merhaba. Çok kıl oldum. Acayip kıl oldum. Ben ne biliyorum. Vurma beni. Nereye bayıyorsun kanka?
Watch out!
Geldi kanki burada.
Ne ara la? Yoksa bizim...
otuz saniye kala kanki arabaya gidelim istersen.
Okey, aracı alayım bekle. Hayır. Hayır işte zeka anlatabiliyor muyum zeka? O yelek. Ama yapma kanka bunu işte.
Oradan. Ay sen oradaki görünmezin G'sin.
Tamam. Sen ölümsün.
Bence buraya alalım.
Watch out!
Kardeşim rush yapıyoruz ya. Alt tane A V M mermi var yani.
Tek, tek elle P U B G oynamak olur. Bana bir A V M.
Fakir ya, bu ne ya? Ağzına tüküreyim.
Oradaki A V M.
Vurma aracıma ya. Aracıma vurma ya. Aracıma vuruyor.
Bu arada sen vurmasan ben vuruyordum ha.
Fark ettim.
Ulan be kardeşim.
Lan bak var ya.
Oğlum çok kaç kilim var lan acaba? Çok merak ediyorum.
Söylemem ki. Aa, ya alan ölme, alan ölme.
Söyleme ama. Hayallerimle oynadın.
<laughs> Ama bu ne kanka ya? Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sıkma kanka be. Böyle Venom'la böyle güzel videonun devamını istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın, beni çok çok mutlu edersiniz. Yorumlarda dediğim gibi belli edin. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.